Onuncu Bölüm. Semyon işçisinin yanına gitti. "Neyin var Mihail?" dedi. Mihail oturduğu sıradan kalktı, işini bir kenara bıraktı. Önlüğünü çıkardı. Ev sahibiyle karısını selamladı ve şöyle dedi. "Bağışlayın beni ev sahipleri. Tanrı bağışladı. Varın siz de bağışlayın." Ev sahipleri Mihail'den bir ışık yükseldiğini gördüler ve Semyon ayağa kalktı. Mihail'i selamladı ve şöyle dedi ona. "Görüyorum ki Mihail, sıradan bir insan değilsin sen. Yanımızda tutamam seni. Sorular da soramam sana. Yalnız bana bir tek şeyi söyle. Neden seni eve getirdiğimde kederliydin de kadın sana yemek verince gülümsedin ve yüzün aydınlandı? Ve neden bey çizme siparişi verirken ikinci kez gülümsedin ve o zamandan beri yüzün biraz daha aydınlandı? Ve neden şimdi kadın kızları getirdiğinde üçüncü kez güldün ve büsbütün aydınlandın? Söyle bana Mihail, sendeki bu ışık nereden geliyor ve neden üç kez gülümsedin?" Ve Mihail yanıtladı. "Benden ışık geliyor çünkü cezalandırılmıştım ve bugün Tanrı beni bağışladı. Üç kez gülümsedim çünkü Tanrı'nın üç sözünü öğrenmem gerekiyordu ve öğrendim. İlk sözü karın bana acıdığında öğrendim ve o zaman ilk kez gülümsedim. İkinci sözü zengin adam çizme siparişi verirken öğrendim ve ikinci kez gülümsedim. Ve şimdi kızları gördüğümde en son üçüncü sözü öğrendim ve üçüncü kez gülümsedim." Ve Semyon şöyle dedi. "Söyle bana Mihail, Tanrı seni ne için cezalandırdı ve Tanrı'nın üç sözü nedir? Söyle ki bileyim." Ve Mihail şöyle dedi. "Tanrı beni sözünden çıktığım için cezalandırdı. Ben göklerde melektim ve Tanrı'nın sözünden çıktım. Tanrı beni bir kadının ruhunu almam için yeryüzüne gönderdi. Yeryüzüne indim, baktım. Bir kadın hasta yatıyor, ikiz doğurmuş, iki kız çocuğu. Çocuklar annelerinin dibinde kıvranıyorlar ve göğsüne alamıyor onları anneleri. Kadın beni görünce ruhu için geldiğimi anladı ve ağlayarak şöyle dedi. Tanrı'nın meleği, kocamı daha yeni gömdük. Ormanda ağaç düştü üzerine. Ne kız kardeşim var, ne teyzem, ne ninem. Bu yetimleri büyütecek kimsemiz yok. Alma ruhumu ne olur. Bırak da çocuklarımı kendim yedirip içireyim. Ayakları üzerinde durur hale getireyim. Çocuklar anasız babasız yaşayamaz. Kadının sözlerini dinledim. Sonra çocuklardan birini göğsüne yaklaştırdım. Diğerini kucağına verdim ve göklere, Tanrı'nın yanına döndüm.
Tanrı'nın yanına döndüm ve şöyle dedim ona. Loğusa'nın ruhunu alamadım. Babanın üzerine ağaç düşmüş, anne ikiz doğurmuş ve canını almamam için yalvarıyor. Bırak çocuklarımı yedirip içireyim, ayakları üzerinde durur hale getireyim. Çocuklar anasız babasız yaşayamaz diyor. Kadının ruhunu alamadım ve Tanrı şöyle dedi bana. Git ve kadının ruhunu al. Sonra üç sözümü öğreneceksin. İnsanda ne vardır? İnsan içinde ne vardır? Ve insan ne ile yaşar? Öğrendiğin zaman göklere döneceksin. İşte böylece yeryüzüne geri döndüm ve Loğusa'nın ruhunu aldım. Bebekler göğüslerinden kayıp düştü. Ölü beden yatağa kızlardan birinin üzerine yığıldı. Bacağını ezdi. Köyün üzerinde yükseldim, aldığım ruhu Tanrı'ya götürmek istiyordum. Ama birden rüzgara kapıldım. Kanatlarımın sarkıp düştüğünü duydum ve ruh Tanrı'ya yalnız gitti. Bense yol kenarına toprağa düştüm. on birinci Bölüm. Ve Semyon ile Matryona giydirip besledikleri adamın kim olduğunu, kimin kendileriyle aynı evde yaşayıp çalıştığını anlayınca korku ve sevinçten ağladılar. Ve melek şöyle dedi onlara: Tarlada bir başıma ve çıplak kaldım. Eskiden yoksulluk nedir bilmezdim. Soğuk ve açlığı da bilmezdim. İnsan oldum ve acıktım ve soğuktan dondum ve ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Tarlanın ortasında Tanrı için dikilmiş bir çan kulesi gördüm. İçinde saklanmak istedim. Kulenin kapısı kilitliydi ve içeri girilemiyordu. Ben de rüzgardan korunmak için kulenin arkasına oturdum. Akşam oldu, acıktım, soğuktan donuyordum. Ansızın yolda birinin yürüdüğünü işittim. Elinde çizmeler vardı gelenin. Kendi kendisiyle konuşuyordu ve insan olduğumdan beri ilk kez bir ölümlünün yüzüne baktım. Ve o kadar korktum ki bu yüzden bakışlarımı çevirdim. Ve bu insan bedenini kış soğuğundan nasıl koruyacağını, karısını ve çocuklarını nasıl doyuracağını soruyordu kendisine. Ve şöyle düşündüm ben. Soğuk ve açlıktan mahvoluyorum. Yoldan geçen bu adam da benden farklı değil. Karısı ve kendisine alması gereken kürkten, kazanması gereken ekmek parasından söz edip duruyor. Bana yardım etmesi olanaksız. İnsanın beni görünce suratı asıldı. O zaman daha da korkunç göründü gözüme ve önümden geçip gitti. Ve çaresizliğe kapıldım ben. Fakat birdenbire adamın geri döndüğünü duydum. Baktım ona. Ama hayır, az önceki adam olamazdı bu. Onun yüzünde ölüm vardı, yanıma gelen adam ise canlı ve yüzünde Tanrı'yı görebiliyordum.
Beni giydirdi, evine götürdü. Eve geldik. Bizi karşılamaya bir kadın çıktı ve konuşmaya başladı. Kadın adamdan daha da korkunçtu. Ağzından ölüm kokusu yayılıyordu ve ben bu kokudan nefes alamaz hale gelmiştim. Beni soğuğa geri göndermek istiyordu kadın ve bilmiyordu ki istediğini yapabilirse ölecekti. Ve birden kocası ona Tanrı'yı hatırlattı ve kadın değişiverdi birden. Ve karnımızı doyurduktan sonra bana baktığında ben de ona baktım. Ölüm yoktu artık yüzünde. Canlıydı o ve onda da Tanrı'yı gördüm. Ve Tanrı'nın ilk sözünü anımsadım. İnsanın içinde ne olduğunu öğreneceksin. Ve insanda sevgi olduğunu öğrendim. Ve Tanrı bana sözlerini açıklamaya başladığı için sevindim ve ilk kez gülümsedim. Ama her şeyi öğrenememiştim daha. İnsana neyin verilmediğini ve insanın ne ile yaşadığını anlayamıyordum henüz. Bir yıl yanınızda kaldım ve günlerden bir gün çizme siparişi vermek isteyen bir adam geldi buraya. Öyle çizmeler istiyordu ki bir yıl boyunca hiç bozulmasın, sökülmesin, yamulmasın. Ona baktım ve birdenbire omzunun gerisinde durmakta olan arkadaşımı gördüm. Ölüm meleğiydi bu. Benden başka hiç kimse göremiyordu onu. Ama ben kendisini tanıyor ve daha güneş batmadan zengin adamın ruhunu alacağını biliyordum. Ve şöyle düşündüm. İnsan bir yıl sonrasını düşünüyor. Oysa yalnızca akşama kadar yaşayacağını bilmiyor. Ve Tanrı'nın diğer sözünü hatırladım. İnsana neyin verilmediğini öğreneceksin. İnsanın içinde neyin olduğunu öğrenmiştim. Şimdi de insana neyin verilmediğini öğreniyordum. İnsana bedeni için neye gereksinim duyduğunu bilme yetisi verilmemişti. Ve bir kez daha gülümsedim. Arkadaşım olan meleği gördüğüme ve Tanrı'nın bana bir sözünü daha açıkladığına sevinmiştim. Fakat hala bilmediğim bir şey daha vardı. İnsanın ne ile yaşadığını öğrenememiştim hala. Ve bütün bu zaman boyunca hep Tanrı'nın bana son sözünü açıklayacağı anı bekleyerek yaşadım. Ve altıncı yılımda kadın ve ikiz kızları geldiler evimize. Kızları hemen tanıdım ve kadının anlattıklarından nasıl hayatta kaldıklarını öğrendim. Öğrendim ve şöyle düşündüm. Anaları çocuklara bakabilmesi için canını almamamı istemiş ve ben de ona inanmıştım. Çocukların anasız, babasız yaşayamayacaklarını düşünmüştüm. Oysa işte yabancı bir kadın besleyip büyütmüş onları ve kadın bu yabancı çocuklara sevgiyle bakıp da ağlamaya başlayınca onda Tanrı'yı gördüm ve insanın ne ile yaşadığını anladım. Tanrı'nın bana son sözünde açıkladığını ve beni bağışladığını görünce üçüncü kez gülümsedim.
on ikinci Bölüm. Ve meleğin bedeni çıplaklaştı ve ışıkla tekrar giyindi. Öyle ki çevresindeki insanlar bakamıyorlardı artık ona. Ve daha yüksek sesle konuşmaya başladı melek. Sanki ondan değil de göklerden geliyordu ses. Ve şöyle dedi melek. İnsanın kendisini düşünerek değil, sevgiyle yaşadığını öğrendim. Anne, çocuklarının hayatta kalmak için neye gereksinim duyduklarını bilme yetisine sahip değildi. Ve hiçbir insan akşama canlı ayakları için çizmeye mi yoksa ölü ayakları için ayakkabıya mı gereksinim duyacağını bilemez. İnsan olduğum zaman kendimi düşündüğüm için değil, yoldan geçen adam ve karısının yüreklerinde sevgi bulunduğu için ve bana acıdıkları için hayatta kalmıştım. Yetimler de birileri onları düşündüğünden değil, yabancı bir kadının yüreğinde onlara verecek kadar sevgi bulunduğu ve kendilerini çok sevdiği için hayatta kalmışlardı. Ve bütün insanlar da kendilerini düşündüklerinden değil, insanın içinde sevgi bulunduğu için hayattalar. Eskiden Tanrı'nın insanlara hayat verdiğini, yaşamalarını istediğini bilirdim. Şimdi bir şey daha öğrendim. Anladım ki Tanrı insanların ayrı ayrı yaşamalarını istemiyordu. Ve işte bu yüzden de herkesin kendisi için neye gereksinim duyduğu bilgisini gizlemişti onlardan. Tanrı insanların birlikte yaşamalarını istiyordu. Ve işte bu yüzden onlara her biri ve herkes için neyin gerekli olduğu bilgisini açıklamıştı. Anladım ki insanlar kendilerini düşünerek hayatta kalabileceklerini sanıyor ve aldanıyorlar. Çünkü insan yalnızca sevgiyle yaşar. Kim sevgi içindeyse Tanrı da içindedir. Çünkü Tanrı sevgidir. Ve melek Tanrı'yı övdü ve sesiyle bütün evi titretti ve tavan aralandı ve ateşten bir sütun yerden göğe kadar yükseldi. Semyon, karısı ve çocukları yere düştüler ve meleğin sırtında kanatları belirdi ve melek göklere yükseldi. Ve Semyon kendisine geldiğinde evleri eski haline dönmüştü. İçeride aile fertlerinden başka kimsecikler yoktu.